YouTube kanalımdan sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıya, çayın, kahvenin yanına çok yakışan nektarinle hazırlayabileceğiniz harika bir tarif hazırladım. Tüm detayları kaçırmamak adına videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Bu tarifte 2 tane orta boy nektarin kullandım. Dilerseniz şeftali ile de yapabilirsiniz. Nektarinlerin kabuklarını ince bir şekilde soydum. Küp küp olacak şekilde doğradım. Sonrasında kabın içerisine alıp blenderla ezip tamamen püre haline getirdim. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle blender'a yapışan kısımları ziyan etmemek adına şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar su dökerek üzerinden bu şekilde çıkarttım ve karıştırarak su bardağının içerisine aldım. Tam bir su bardağı nektarin suyu kullanacağız arkadaşlar. Yoğurma kabının içerisine tamamını aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şekeri, şöyle 1 çay kaşığı ucu ile tuz, 1 çay kaşığı karbonat ilavesi yapıp spatula ile güzelce karıştırdım. Sonrasında unumu ilave ederek hamurunu yoğurmaya başladım. Bu kıvama gelince elimle yoğurmaya devam ettim. Tezgahıma alarak yoğurma işlemini burada devam ettirdim. Azar azar un ilavesi yaparak iyice toparlanmasını sağladım. Yaklaşık 3-4 dakika kadar güzelce yoğurdum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu miktar ununuzun kalitesine göre azalıp çoğalabilir arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı ne çok yumuşak ne de çok sert olacaktır. Unlayarak önce merdane ardından oklava ile açmaya başladım. Yufkamın boyutu bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben şöyle küçük boy bir çay bardağı kullanarak şekiller verdim. Dilediğiniz kalıplarla şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış.
İnceliği bu şekilde olmalı. Kenarlarından artan hamurları aynı şekilde toparlayarak tekrar hamur bitene kadar bu işlemi devam ettirelim. Küçük bir tavayı ocağa alıp yağ kızdırdım ve içerisine teker teker pişilerimi atıp hızlı bir şekilde kaşık yardımı ile bu şekilde üzerine yağ atarak kabarmasını sağladım. Gördüğünüz gibi çabucak kabarıp pişiyorlar. Birkaç saniye yeterli oluyor. Hepsini bu şekilde pişirelim. İnanılmaz lezzetli, puf puf kabaran harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi puf puf kabarık, yumuşacık, inanılmaz lezzetli oldu arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İster kahvaltıya, isterseniz çayın, kahvenin yanına çok yakışan bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.